Gelin evlenmirem yok ay balam ben evlenmirem.
Pardon abi. Bas. Elim kaldı orada. Elim orada kaldı. Yani normal insanlar gibi giremiyoruz.
Öyle mi Pekmez Bey? Seni var ya Allah. Tamam.
Geliyor ki nasıl geliyor?
Vay, caddenin mağdur ve yalnız kadınları. Şimdiden Saplar Partisi'ne hazırız galiba. Ha? Kopacak mıyız bu akşam? Ca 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 can. Erdoğan'a özellikle yaptım ben.
Tabii hayatım, ne gerek var hediyeye falan ya. Koskoca insanlarız.
Hediyeye değil. Paris kızım ne oldu? Bak Paris bile ne olduğunu anlamadı, düşüyordu masadan.
Özür dilerim. Ne oldu manyak yere düşürdü?
Birdenbire ayağa kaydı çocuğumun.
İçi geçti manyak, yaşlı dediler gibi. Ay özür dilerim.
Ayağa kaydı şapşiriği.
Ay tövbe estağfurullah.
O zaman tamam. Sen şimdi akşam sekizde bana gel. Biz seninle şu yarım kalan ilişkimizin akan ciz... Kemal biraz tahtayı kırdım ama olsun. Akan cenderesi... Ee, de, itinayla dekor kırılır.
Tamam hınkır bakayım hınkır. Aa, tamam canım tamam geçecek. Pekmezi.
Oh yok bir şey yok.
Ay hanginizle uğraşacağımı şaşırdım.
Neydi o en son? Öf. Of. Ay o çocuk da kim orada korku filmi gibi. Güzel gülüyordu.
Ya.
Ya, ay, ay, affedersiniz ya. Boş verin ya.
Şemsiye düştü, düşürdüm ya.
Düşsün düşsün.
Çocuk kim dedi?
Yo devam ona şaka dedim ya. Ben baktım arkasına su koyuverdim. Çatlağa çarpıyor dedim. Ha. Benim çatlağa çarpıyor.
Şeref.
Çatlağa çarpıyor.
Şeref. Hazır.
Pıyo. E ben de sonunu veririm abi, yoruldum. Yo. O. Tamam. Hem hiçbir zararı yoktu, zararı. Geçen hafta...
Taklidim yapma.
He, hiçbir zararı yoktu. He, hiçbir zararı yoktu, yoktu. Geçen hafta lama gibi tükürdü suratıma. Ne gülüyorsun canım, bir şey misin? Gel. Ne oluyor bu Allah?
Ya böyle niye beni öyle taklit ediyorsun birebir?
Ama ben öyle.
Kemal.
Ha.
Süt.
He?
Süt.
Şu?
Süt istiyor mu lan? Nasıl süt?
Pardon, bir de yaparız, bir daha yaparız.
Herhalde sokağa çıkarken... Pardon, bir daha alacağım. Kemal, herhalde sokağa çıkarken türkü bara değil... Çengelköy'de, Kuruçeşme'de, Çengelköy'de. Ne bileyim, Kuruçeşme diyecektim.
Tam karşısı. Çengel'in. Deniz taksi var. Olmaz.
Bir dakika.
Ee, evet efendim, ben Müşerref. Ne mide guruldadı hayvan. Tamam. Evet efendim ben. <laughs> Bayağı içeride giruzu patladı. Ne anladın da gülüyorsun lan sen, gel buraya.
Gülen bir de çocuğumuz var.
Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.